Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bildiğiniz üzere kendi hesabımda yaklaşık bir, bir buçuk haftadır ne yapıyorum? Toplayabildiğim kadar malzemeleri biriktiriyorum.
Niye amolu?
Hani dedik ki toplu bir silah basarız. Hani atölyedeki silahlarımızı elimizden geldiğince fulllemeye çalışırız. Arkadaşlar müjdemi isterim. Yan kanalımızı sonunda açtık. Sağ taraftan görebilirsiniz. on bin abonede videoları atmaya başlayacağız. Kanalın linkini açıklama kısmına koyuyorum. Mutlaka kanala abone olup bildirimleri tümünü almayı unutmayın. Onun için yani bugüne kadar toplamda arkadaşlar şöyle envantere geldik. Burada yirmi dokuz tane malzememiz var. Biliyorum bir tık az ama elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Onun dışında şurada iki adet görmüş olduğunuz elektro mücevherimiz var. Bundan kasabildiğim kadar kasıp malzemeyi çevirmeye çalışacağım. Hedefimiz yapabiliyorsak kırk, elli, altmış, yetmiş artık nereye kadar gidiyorsa ayar çekeceğiz. Tek sıkıntım şu görmüş olduğunuz boya var ya. Nerede şu boya? yüz otuz altı tane mavi boyam var. Ama ona da ayar çekmeye çalışacağız. Ondan önce sizden ricam hala videoyu like atmıyorsanız seri bir şekilde videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz mutlaka sağ alttan şu abonelikle like'ları bir kontrol edelim. Bildirimleri de tümünü alırsanız atacağımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Şimdi malzemeyi tam olarak geçmeden arkadaşlar size şöyle bir haberini vereyim. Siber haftada bildiğiniz üzere bir levellik hesapta sağ komutanı seti çekmiştik. Şu an burası yenilenmiş. Burada en fazla oy alan ikinci destan set görmüş olduğunuz gibi buraya eklenmiş. iki bin dört yüz U C'ye bunu satın alabiliyoruz. Kaçırmayın derim. Yani alabiliyorsanız alın. iki bin dört yüz U C'ye şu anda size kimse bedava destan set vermez. O yüzden bunu direkt hop cukkalıyorum. Yavaş yavaş artık şu emek verdiğim hesabı da üç yüz destansıya doğru çıkartalım ya. Buraya kadar geldi kardeşim. Hop bunu da aldık. Yani videonun girişinde göstereyim dedim. Unutan kardeşlerim varsa gidip alırlar. Bir de şöyle size kötü bir haberim var. Normalde hani hiçbir videoda kötü haber vermedim. Bildiğiniz üzere bir popülerlik savaşının içerisindeyiz. Ve elimden geldiğince sizden popülerlik istedim. Şu ana kadar toplamda altı tur oldu. altı turun arkadaşlar şöyle ilk turunu winlemişiz. İkinci turunu winlemişiz. Üçü winlemişiz. Dördü winlemişiz. Beşi de almışız. Ama maalesef bu turda şu hanımefendi ya, o yüzden kırgınım ya.
Bize yağlı yağlı.
Vallahi dargınım, üzgünüm. Yani ne desem bilmiyorum. En az topladığım popülerlik buradaydı. İlk lose'umuzu burada aldık. Sizden ricam. Abi şu popülerlik stoklayan arkadaşlara sesleniyorum. Kardeşim gidiyorsun yüz K popülerliği stokluyorsun. Ne gerek var? Gel şuraya. Bak elli bir elli sekiz sıfır on beş yüz otuz dört I D ile hesaba kaç adet popülerliğin varsa yapıştır gelsin. At beş K deyip geçme. beş, on, yirmi, otuz K diye diye iki, üç, beş milyona kadar bu popülerlik çıkıyor. Bildiğiniz üzere yıllık gala var. Buradan düşmemek için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. seksenden düştüğüm an sıçtık. Vallahi sıçtık. Bura tamamen size emanet. Bunun da duyurusunu sizlere yapmış olayım. He, yaparız ya. Kardeşim şu popülerlikleri saklamayın artık ya. Salın gelsin. Akın.
Tövbe estağfurullah.
Tavuk atsam bile kafi ya. Her neyse. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burası da bu şekilde. Yani bir popülerlik deyip geçmeyin. Bir motor deyip geçmeyin. Varsa dilenci değilim, alırım. Buradan hemen serisinden çıktık. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bende birazcık U C kuponu vardı. Şöyle toplamda üç yüz altmış yedi adet otuz U C kuponumuz var. Bunu ne yapacağız? Tabii ki de siz direkt bunun pat erimiş halini göreceksiniz. Bunu şurada kullanacağız. Nerede abi orası? Burası değil. Burası değil. Tam olarak burada kullanacağız. Buradan zaten her şeyi aldık diye biliyorum. bin doksan dört açılım yapmışız.
Kaykay gelmemiş.
Bir tek kaykayı almamışız. Biz bunun hepsini değerlendireceğiz. Kaç tane mücevherimiz olursa olsun hepsine malzeme çekeceğiz. Zaten onun içinde on yedi bin beş yüz yetmiş dört U C'miz var. Biz bunları seri bir şekilde hızlı hızlı malzemeye dönüştürelim.
Ama şu an kaç malzememiz var? Gördü mü insanlar?
yirmi dokuz tane var. Evet.
yirmi dokuz. O zaman yirmi dokuz bakalım gitsin gelsin.
Bir onu elliye doğru çıkarttık ya. Yaptık yaptık. üç yüz altmış yedi tane kupon. He, arada açarken eğer A K M atarsa çok tatlı olur.
Oy.
Bir de üstüne burası boya da veriyor. Hani boyayı da buradan direkt pat diye halledeceğiz. Ondan sonra beraber sizlerle istediğimiz silah geliştirmeye başlayacağız. O zaman şöyle günün ilkini yapıştırdım. Günün ilkiyle iki boya.
Güzel.
Bak tamam. Boya lazım abi.
Güzel abi.
seksen U C hop cepte. Şöyle bir tane daha patlattım. Ondan sonra şu kuponların hepsini eritip gelelim.
Two hours later.
Arkadaşlar kuponların hepsini kullandık. Toplamda bin dört yüz altmış dört açılım oldu. Elimizde ne var ne yok hepsini göstereyim size. Buraya geldik. Şunları bir çevirelim hocam. Hop üç tane buradan alıyoruz. Ya diğer A U G'lu Nihai'ye göre burası baya kötü. Aşırı kötü zaten ilk gün buraya fulllediğimizde de hatırlıyorsunuz. Hiçbir şey vermiyordu ya. Toplamda on üç tane mücevher. Kaykayı da vermedi bu arada. Sadece bir kere A K M attı. Allah razı olsun. Hani onu da vermese aç kalacaktık. Hemen şuradan on üç adet malzememizi alıyoruz. Ee, modifikasyon parçalarımız var. Oraya da hemen bakmam lazım. Şöyle envanteri açalım. Hemen modifikasyon parçasına bir bakalım. on bir tane modifikasyon. Yani bir tane de malzeme buradan geldi. Total malzememiz kırk dokuzu buldu. Kaçla başladık? yirmi dokuzla başladık. Ya bu kadar kötü açılıma rağmen yani gene kırk dokuzu bulmuşuz. Gayet iyi. Bir de arkadaşlar bizim siberler vardı. Siber'i de bir açalım. Gel abi, o kadar ucu harcadık. Şu siberden de bir sandığımızı alalım. Belki modifikasyon falan gelir. Hani yanlışlıkla falan. Ha gayret. Bastık. Evet. Seti, seti kaç defa almışım? sekiz defa. Çok güzel. Çok güzel. Modifikasyon görebilecek miyiz? iki. Toplamda üç. Ha, bir tane çıkmış. Tamamdır. Burayı da bakayım, iade miade var mı lan yanlışlıkla? Toplamda yüz doksan üç K ucu harcamışım.
Siber Siber geldiğinden beridir yüz doksan üç K U C.
Sıralamaya baksana belki girmişsindir.
Abi sıralamada hani yanlışlıkla belki rütbesi anasının gözü. Adam on altı milyon basmış.
Oha! <chuckles>
Adam modemi söktü götürüyor.
Arkadaşlar videoyu on on beş saniyeliğine bölüyorum. Biliyorsunuz bundan iki üç gün öncesine kadar sağ tarafta görmüş olduğunuz videoyu yükledik. Sizlere hesap nokta com nokta tr'nin yapmış olduğu çekilişten bahsedeyim. Şöyle çekilişler kısmına geliyoruz. Her hafta açmış olduğumuz ayrıyetten bir çekiliş var. YouTube'daki izleyicilerimize özel. Onun dışında asıl bomba burada. Arkadaşlar carl özel hesap çekiliş. Toplamda iki aylık bir süreç koyduk. Normalde yedi yüz elli bin abone olduğumuza verecektik. İzleyicilere bu hesabı iki ay sonra verelim. Yapmanız gereken çok basit. Üyelik açıyorsunuz. Çekilişler kısmına gelip çekilişe katılıyorsunuz. Onun dışında P U B G Mobile'de çok uygun, çok ucuz U C'ler var. Yaklaşık bir dakika içerisinde hesabımıza yükleniyor. Şimdiden bol şanslar, iyi alışverişler. En alttaki eleman kaçta? bir milyon. Tamam, tamam, tamam. Hemen burayı serisinden kapattık. Şu an kaç oldu abi? Bakalım. Modifikasyon üç tamamlayabilir miyiz? He, bir de haftalıktan alacağımız var. Haftalığı unuttum ben. Hop.
elli yaparız.
Aynen. Şöyle elliyi buldum. Ayrıyetten ben diyorum ki şu modifikasyon parçasını da satın alalım. Belki yanlışlıkla iki üç tane beş tane. Her zaman bir tane atıyor. Hay ananı ya.
<chuckles> Garanti o da zaten.
O da harbiden garanti. Onu da vermese zaten kuruyacağız. Başka neyi var? Başka neyi var? Başka ne var?
Boyalarımızı aldık mı biz? Peki.
Haftalık boya, onların hepsini çekiyorum ben. Çünkü oyunda ciddi anlamda boya sıkıntısı var. Hani öyle böyle değil ya. Bu arada ben U C yüklediğim için benim satın alma hediyelerim var arkadaşlar. Burayı normalde videonun başında alacaktım. Unutmuşum. Hemen şöyle üç K'yı çektik. Toplamda sekiz bin yedi yüz oldu. altı K daha aldım. on dört bin yedi yüz otuz. Şuradan hiç yani dört bin, hani üç bin üstüne de okeyim ya.
altı K versin de sevinelim.
üç bin üstüne her türlü okeyim.
dört bin sekiz yüz.
Aynen.
Evet.
Olsun abi.
Aynen kanka.
bin iki yüzden iyidir.
İyi. Başladığımız U C'ye tekrardan geri döndük. Şu sistemi sadece seviyorum P U B G Mobile'de. Onun dışında bilemiyorum ya. İyi lan, başladığımız U C'ye geri geldik.
Güzel abi.
Atölyeyi açtığımızda şöyle görmüş olduğunuz gibi A K M'miz var. Burayı zaten basmıştık. Beyler siz de hani karar verin hangisini basalım. D B S okey, SCAR-L okey. Onun dışında A U G'umuz var. A U G'u basabiliriz. Oynarız derseniz gameplay atacağız sonuçta arkadaşlar.
Basılabilir bu.
Fullleyeceğimiz silahlarla gameplay atacağız. Yani ona göre. A U G var. A U G'u yağma sandığına getirsem destansı oluyor ayrıyetten. Onun dışında Kar doksan sekiz var. Bunu pek fullleme taraftarı değilim. Başka ne var ki? Evet, çok basılacak bir şey yok aslında. Aa, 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 aa. Hayda. Ne diyorsun? M yedi, M on altı.
Bu M on altı güzel oluyor aslında ya.
Aa, bunu değil mi?
Destansı oluyor. Bir de profilde çok güzel duruyor.
Bunu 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 bastık, bunu bastık, bunu bastık.
Son görüşmek
M on altı oynar mıyız ama? Abi M on altıyı nasıl oynayacağız? Tek
Otomatiği alırız.
Bir şekilde ayar çekeriz ya. O zaman ben diyorum ki A U G oynarız. A U G vallahi oynarız. Zaten yağma sandığında destansı olacak.
Bence de.
Tamam. Vurma efektini arkadaşlar alıyoruz. Hayırlı olsun. Hemen bir altta son görünüş. Bunu da çektik. Hemen bir altta yağma sandığı. Bu arada boyada sıçıyoruz. Haberiniz olsun.
<chuckles> Başladı.
Güzel. Bunu da bunu da destansı yaptık. Hemen aşağı doğru inelim abi. Başka neyimiz vardı? Bakıyorum. Şu Scarel de aslında fena değil de.
Ama diğeri daha güzel ya.
Ama evet bendeki güzel ya. Bende zaten arkadaşlar destan Scarel var bildiğiniz üzere. Nerede abi o? Ah şurada. Ee, o yüzden ona şu anlık gerek yok. İnelim aşağı doğru. M on altıyı basabiliyoruz değil mi? beş, sekiz ne yaptı?
On üç.
on üç, on üç artı sekiz, yirmi bir.
Yirmi bir.
Basabiliyoruz ama ufak bir boya hesaplaması yapmamız lazım beyler. Toplamda bizden kaç boya istiyor beyler? Ee, yetmiş tamam mı?
Eee, yirmi iki diyor.
Yetmiş.
Artı doksan artı yüz on. Bir dakika, doksan artı yüz on.
Iıı, yüz altmış yap.
Bende de kırk sekiz var. Eksi kırk sekiz yaptım. iki yüz yirmi iki boya lazım. Abi boyaya cidden hani U C vermek o kadar can sıkıyor ki.
Hı hı.
Bunu nasıl halledebiliriz?
Bir de pahalı yani ya.
Evet aşırı pahalı bir de. Ayda yapma hoca.
Aa, coşmaz. Yetmeyecek herhalde bize.
Yapma hoca yapma. iki yüz yirmi iki tane demek.
Oha!
Sana
<chuckles>
Oo.
bir şey değil mi? Boya sadece şu an güncel sekiz bin yüz U C ne kadar?
O ne?
iki buçuk değil mi? iki bin dört yüz, iki bin üç yüz arası git gel yapıyor.
Aynen.
Boyaya ciddi ciddi iki bin lira vereceğiz ya. iki bin üç yüz lira vereceğiz galiba. Baya kötü. Baya kötü.
<chuckles>
Hani aşırı kötü. Çok da kötü değil. Berbat.
Alacak bir yer de yok yani her yeri topladık.
Evet, evet vallahi öyle. M on altıya geldik arkadaşlar. Son görünüşte mi destansı oluyor?
Evet.
Oğlum emin misiniz?
A, yok ya, yağma da oluyor.
Yağma sandığında destansı oluyor.
Ben öyle biliyorum ya.
Abi yok yok vallahi yağma sandığında zaten silahlar destansı oluyor.
Evet, doğru pardon.
Yani biz gidip o iki yüz yirmi iki tane boyayı dike dike alacağız beyler.
Ben bunu şey zannettim.
Haberiniz olsun.
<chuckles>
Öyle ya da böyle oyun illa bize sokacak. G para da yok.
O siber yerde var ya, indirimli boyalar vardı ha. O.
Bir tane.
Bir tane tek mi aldın?
Bir tane bak.
dokuz yüz U C o da.
Onu da göstereyim. Yok dokuz U C değil. dokuz U C değil. Şöyle göstereyim. yirmi U C. Tamam hadi bir tane buradan aldık.
Bir
Bitti.
Bir tane tek
tane mi?
Bitti.
olmaz ki abi.
Vallahi bir tane bitti.
Öyle mi?
Allah razı olsun. Şey vardı burada. Direkt mi ne vardı?
He. Soru işaretine basacaksın orada.
Açıyorduk böyle. Aa iki tane boya. Lan.
Oy!
Link'e
<chuckles>
Allah razı olsun.
baksana belki orada da vardır abi.
Çöktük abi.
R P'de var. R P'de altı tane motor mu?
altı tane de motor var burada.
beş yüz B P ver. Ver abi. Bunları da çekelim. Yukarıdan da hemen bin B P. İyi olur. Aga R P'de var ama R P'de şöyle. Yani R P'ye ya R P puanı lazım ya B P lazım. Anladın mı?
Hımm.
Peki buradan alırsak nasıl olur?
Nasıl daha ucuz geliyor söyle.
Bunu bir ara hesaplamıştın ya. Daha ucuzdu sanki diğeri.
Yok diğeri daha ucuz ya.
Evet, geçen sefer de buraya yapacaktık.
Bu daha pahalı.
O siber
Bu daha pahalı.
Yan taraftan aldık.
Bu daha pahalı.
haftasında şeye bassana soru işaretine.
Sana bir şey diyeyim mi? Biz beyler hiç uzatmayalım. Hiç uzatmayalım. Yani
Bence de al geç.
Bir şey demek istemiyorum ya. Vallahi bir şey demek istemiyorum. Ama sırf silahlarımızı basacağız diye bunu alıyorum. sekiz bin sekiz yüz seksen U C. Yorum yok. Yorum yok.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Lan eskiden millet var ya tıklım tıklım boya bulurdu. Malzeme bulamazdı. Şimdi devran dönmüş arkadaşlar.
Aynen.
Devran vallahi dönmüş ya. Hemen şöyle M on altıya inelim.
Selamünaleyküm.
M on altıya geldik. Arkadaşlar basacağız. Bak göreceksin, yağma sandığında olacak destansiye. Hop, son görünüşe bastım. Ne oldu? Gördün mü?
He.
Hop, buna da bastık. Tamam, bu da destansı oldu. Geriye şu an on bir adet malzememiz var. Aslında bir tane silah dört seviye yapabilirim.
Bence bir tane silah dört seviye yapabilirsin ya.
Beni çok sinirlendirdin. Çok sinirlendirdin beni.
Evet, öyle yapabiliriz.
Boyayım.
Evet.
Neye basalım beyler? Ne basalım?
Boy boya.
Boya.
Yani.
Boya yine yok.
<laughs>
Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Ya şaka gibi ama şaka gibi ama cidden gerçek.
Hatırlatmak istemezdim ama.
Yani şaka olması gerçek ya. Ne yapacağız? O zaman zaten iki silah bastık. elli malzeme iki silah.
A U G, eee, şey oynarsın işte artık A U G M on altı.
A U G artı M on altı oynayacağız. Yapacak bir şey yok.
İki tane silah destansı yapmadık mı?
Aynen, iki tane silah destansı yaptık.
Abi destansı yapmışız yani. Bırak da gitsin o kadar.
Bir profili düzenleyelim ya. O M on altıyı koyalım. Çok hoş.
Eee, tamam. Arkadaşlar on bir adet malzeme cepte kalacak. Yapacak bir şey yok. Ya boya sıkıntısı diyebileceğim bir şey yok ya. Şu M dört serisini de komple bozuyorum. Beyler alta ne koyalım?
Senin daha önce de kırmızı silahın vardı, onu koymamıştın mesela.
M on altı koyun.
A K M, M on altı, dur şöyle A K M altına şöyle bir M on altı, onun altına A U G mu koyalım?
Aynen. Ya değiştirmedin. Aynen öyle.
A U G nerede?
Yapıştır.
A U G, A U G, hop. Ne diyorsunuz?
Ama M on altı çok hoş duruyor var ya.
Bakayım.
M on altı cidden oğlum A K de güzelmiş lan. A K, M on altı, A U G cidden güzel duruyor.
Bayağı iyi.
İyi iyi. Bu arada hesabın arkadaşlar kaçıncı destan silahı oldu biliyor musunuz? Gelin birlikte hesaplayalım. A K'miz bir, Scarlet iki, A U G üç, M dört dört, beş, hemen alta iniyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, bir de maskaramız var. Toplamda on adet destan silahımız olmuş.
Bayağı iyi.
Güzel. on tane destan silah demek biliyor musun? yüz elli iki yüz malzeme demek. Boya saymıyorum bile. Boyaları saymıyorum.
Ya zaten şu silahları bir ara yine basarsın. Bunları fullemekte bir şey yok.
Evet evet. Ya ayda bir kere arkadaşlar silahları fullüyoruz zaten. Öyle ya da böyle fullenecek bunlar. Neyse, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde silahları fullledik. Yani umarım A U G'la M on altı ile güzel bir gameplay çıkartabiliriz. M on altı cidden iyi de buna eklenti bulmamız lazım ha, oto kullanmak için.
O otomatiğe alırız ya.
Avuk takılı mı?
Ee, öyle yapacağız, öyle yapacağız. A U G'umuz nerede? A U G'da benim niye desenim yok lan?
Hı.
Oğlum normalde de yok ki.
Aa,
Yükselttiğinde çıkarttı bence.
Yükseltince gidiyor. Çıkıyor kendiliğinden.
anladım. Hayır, normalde de yokmuş ki zaten, bu varmış.
A!
Evet. Bu dört seviye mi?
İyi ki iyi ki A U G'u basmışız bu arada. Vallahi bak. Ben gene M on altıyı takayım şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar o zaman iki silahımızı bastığımıza göre hemen serisinden bir gameplay'e geçelim. Gameplay'e geçmeden önce kesinlikle popülerlik atmayı unutmayın. Çünkü cidden artık yani o altı turda böyle win serisini bozduk ya. Daha da bozmayalım, gerek yok. Onun dışında hala like atmadıysanız hemen like atıp sağ alttan da abone olursanız çok tatlı olur. Gameplay'e geçip gelelim.
A few moments later.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde gameplay'imize başladık. Bastığımız iki silahı da bu gameplay'de kullanacağız. Hemen şöyle hop, vallahi girdim. Silah silah silah. Aha A U G. Lan A U G'u da direkt vermezsin be adam. Ver şunu, ver ver. Tamam. Çok güzel.
Bay bay.
Gayet iyi. Geliyorum. Lan adam nereye gidiyor? Allah be. Vursam var ya efsane olurdu da. Değmedi hocam. Şimdi şu arkalara kaçan yok. Tamam. Şöyle sağla hemen serisinden bakalım.
Help!
Sağlı. Aa,
Marked a location.
Arkandayım.
e, evet. Bir tane şehit verdik.
<chuckles>
Okey. Gelin beyler. Gel abi. Gel gel.
İleri.
Molotof aldım. Hop. E M P. Ver kanka E M P. Şöyle ileriye doğru oynadık gibi ya. Baydım. İlk nakı verdim.
Geliyorum.
Giriyorum ileriye doğru. Sağlı. Evde adam var. Lan. Oğlum bekle. Attım. Molotof attım.
Baydım.
Tamam. Çok iyisin.
Tamam, baygın içeride.
Okey.
Baygın var baygın.
Hangisi? Tamam. Geldi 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 geldi.
Çekti galiba.
Abi bak dışarıdan adam geliyor.
Tamam, çektim ben onu.
Dışarıdan adam geliyor. Gördüm. Hadi gel şöyle yeme. Bekle. Şöyle şuradan bakacağım.
Arkadan da bot geliyor şuradan.
Watch out!
Tamam.
Yukarıdan adam hem de.
Burada.
Watch out!
Tamam. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Şu avukla çektim bunu. Helal size.
Abi çektim.
Aa, onun kili gitti.
Şu arkadaki botu vursan iyi.
Watch out!
Geldim.
Watch out!
Nerede?
Marked a location.
Geldim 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 geldim.
Yanımda.
Geldim. Hemen onu avukla.
Watch out!
Lan arkadan yiyorum. Arkadan yiyorum.
Nereye vuruyor?
Marked a location.
Tamam, çektim bunu. Çektim.
Help!
Kitleyim.
A, gördüm de arkayı.
Kitleyim. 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 Sıkıntı yok.
Geliyorum hocam.
Ben bir cover'a geçtim.
Okey okey okey. Oğlum bu neymiş lan böyle?
Yaklaşıyorlar biraz.
Soldan biri geliyor.
Biraz sağ açıldı geliyor bu arada.
Marked a location.
Tamam, sıkıntı yok. Gelsin. Tamam, çektim bunu, botmuş. Adamlar geliyor.
<unintelligible>
Tamam, nak. Nak o.
Arkamdan adam geliyor.
O da nak. O da nak. O da nak. Abi çek hepsini. Ölümüne çek.
Çok iyi.
Anasını avradını.
Geçtim ben arkaya.
Bizimkini tutabilecek miyiz?
Help!
Yapma hocam yapma.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Düştü düştü.
A, arkam gelmiş. Çok iyisin.
üç S yedi. Abi
Geldim hemen.
Bu tarafa gelsen iyi bu arada.
Geldim.
sana bir şey diyeyim mi?
Orada bence biri daha var.
Daha ne yapabilirim bilmiyorum ama sıkıntı yok. Arkam gelmesin. beş elli altıya ihtiyacım var. beş elli altı.
Saldım. Bayağı var bende.
Oğlum bu nedir ya? Sana bir şey full üç S atıyorum he. Arkalayacağım bu arada. Ha, görürsün lan. Sen görürsün onu. Solunda ağaçtaydı. Baygın.
Yani
Watch out!
Yo.
Oğlum ar Şu ağaç tarafı lan.
Orası
Ağaç ağaç.
Şu taraftaydı.
Ölmüş.
Abi gel. Burada bot çekiyor, bot çekiyor.
Ha, bot var.
Bekle.
Aa arkam.
Bekle.
Arkamı sıkıyor.
Şurayı halledeceğim.
O seninkini çekti herhâlde ya.
Bot çekti, bot.
Kim yok.
Şu botu halledeceğim.
Şu ev var.
Tamam, vurdum bunu.
Bir iki. Ah teşekkürler.
Bu kime sıkıyordu? Burada bir adam var.
Önümde de adam var.
Arkandayım.
Önümüzdeki ev dolu.
Lan ne yapıyorsun burada? Lan lan adam var, adam var.
H S S var.
Baydım, baydım.
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Nakı var.
Hangisini baydın?
Yapma.
Nakı var.
Erhan abi.
Tamam, diğerinin canı yok.
Bekle.
Şuraya doğru.
Abi önüm arkam dolu iki yerde. Solum sağım dolu.
Bekle, deneyeceğim.
Tuttu herhâlde baygını.
Tamam.
Bomba atıyorlar.
Gel. Gel gel.
Bomba geldi.
Tuttum. Patlayabilir. Bir ihtimal. Kaçtı, tutamadı.
Kaçtı.
Tutamadı arkadaşını.
Hop.
Bence onun canı az şu an.
Abi öldüm ben.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Az dayanın orada.
Aa gitti.
Bomba salayım mı?
Bir bombaya giderim ben.
Bekle.
Önüm dolu, solum da dolu.
Nak. Çektim birini.
Aşağısı var. Oha oha. En aşağısı geldi bu arada. Şu taraf.
Bunu da çektim. Bunu da çektim. Abi size bir şey diyeyim mi?
Tamam.
Ölmemeye çalışın. Ölmemeye çalışın.
Buraya gelmen lazım abi.
Bunun oraya
Abi.
En aşağısı bayağı sıkıntı.
tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Bitiriyor, bitiriyor, bitirmedi. Ama canım da yok abi.
Kitleyim. Kitleyim. Kitleyim.
Değil mi?
Oğlum panda korkuttun beni.
Ben yukarı doğru geç. Alır mıyım seni Burak?
Bilmiyorum. Koşarsan alır.
Ölme, sakın ölme.
Öldüm ben.
Tamam, baydım onu.
Koşsan da alamaz.
Geliyorum.
Kaykayla geliyorum. Solumda biri tutuyor.
İmkanı yok.
Ah be yetmiş.
Dedim.
Baydım. Baydım onu.
Geliyor.
Baydım.
Ben öldüm. Kaykayla gelmezsen öldüm.
Abi koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
G G G G.
Lan.
Ah be ya. Ev var, dikkat et.
Onu da çektim.
Ah lan. Olsun olsun. Güzel denemeydi.
Abi elimden gelenin en iyi... Gel gel. Elimden gelenin en iyisini yaptım ama kusura bakmayın beyler.
Gelemez.
Safe bir yere atlayın.
Yok.
Safe bir yere atlayın.
Tamam, benim kartım var.
Atlayamıyorum, öldüm ben.
Tamam, sıkıntı yok. Bizimkiler atlasın. Ha, gördüm. Vay uyanık vay. Tamam. Belki bunu yersin. Belki bir ihtimal. Ah be. Daha var mı? Erhan abi sapır kalsana bana. Sapır kal. Çıkacağım.
Nerede adam?
Burada bir yerde. Tamam, baydım. Baydım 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 baydım. Çok güzel. Açılıyorum abi.
Bak sağında var bak.
Alttan gireceğim.
Kaldırma var kaldırma. Çok kalabalık.
Kal.
Buraya sıkıyorlardı bana.
Aynen oradan sıkıyorlardı.
Araç.
Kaldırma vardı.
Geldiler.
Baydım orayı da. Orayı da baydım. O zaman oraya oyna. Oraya oyna. Ulan bu A U G neymiş anasını satayım. M on altıyı kullanmak nasip olmadı ama A U G'da deniyoruz bir şeyler. Nerede bu? Burada değil mi? Arkalayacaksın he.
Ben o arada eklentisini alıyorum M on altını falan.
Al al.
Arabayla girebiliriz aslında.
Bekle abi. Sol tarafım dolu. Myzex araçla buraya gelebilirsen çok iyi. Gel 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 gel. Nerede bu?
Kaç kilo Barış abi?
Baydım.
Çok iyi.
Ulan avuk, ulan avuk. Çok iyi abi. Bekle. Ay. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmedim, ölmedim. Sıkıntı yok. Abi beş elli altı lazım birazcık. Var mı?
Yarısını attım buraya.
Adamsın. Nerede abi? Nereden sıktı?
Ha bak kayıyor bak gidiyor kaçtı.
Marked a location. Watch out!
Aa. Düştü mü o? Ne oldu ona?
Sollu sollu girelim bence.
Aynen aynen aynen. Arkadaşlar şu anda on iki kilimiz var. Vallahi görüyorsunuz. Emülatör leş gibi. Oğlum aldım elimi. Ona üç S, buna üç S.
<chuckles>
Yasin, bu gizli story'yi videonun buraya kadar gelenler izlesin.
Tamam. Arkadaşlar şöyle size bir şey göstereceğim. Bak bunu sadece şu anda videonun buraya kadar izleyenler için. Tamam mı? Bekle. Şu nedir hocam ya?
Sesi açsana. Sesi tam aç, öyle dinle bir de.
Bekle bakayım.
Sesi aç.
Arkamızda adamlar var ha.
Ben araç getirdim size bir.
Al al al. Kardeşim Instagram'da alta koyduk. Takip etmeyi unutmazsanız çok iyi olur. Tamam abi oynayalım.
Ben de varım içeride.
üç kişiyiz. Gir abi içeri. Gir gir gir.
Ortadan biri Groza ile sıkıyordu sanki.
Aynen. Aynen öyle.
Ortadaki pusuya düşmeyelim de yine.
Yok yok yok. Merak etmeyin. Gel. Toplu gezdik mi alırız. Oyna abi.
Üstüne bakıyorum bir.
Arkadaşlar platformda dört kişi var. üçü zaten biziz. Maalesef chain'i kaybettik. Artık bakacağız bir şekilde. Gir abi.
M on altı var bunda loot'ta.
Tamam alacağım abi M on altıyı. Lan nerede bu diğeri?
Aa çıktı. üç.
Aa okey tamam. M on altıyı alabilir miyim? Neredeydi?
Şurada abi.
M on altı bayağı
Merdivende, merdivendeki loot'ta.
dört oldu gene.
gerideydi.
dört oldu gene.
Oo, buradaki lootlar ne be?
Bak bu dışarıda şey yapıyor ha.
Heh, aldım. Tamam güzel güzel. M on altı artı altı x gider. Gider gider gider. altı x'e çok güzel gider.
Onun bir eklentisini almamız lazım ya.
Aynen aynen eklenti şart buna. Şöyle şunları da alalım.
Niye?
Ha aracı aldı. Oğlum vurduğumuz adam vardı ya. Toros aldı gitti.
Hmm, aynen aynen. Toros aldı gitti.
Ananı avradını.
Aa.
Aa, havada adam var. Ha, havada.
Nerede?
Aynen o ne yapıyor öyle? <chuckles>
Body'si var. Body'si var. Oynadık abi oraya. Gel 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 gel. Gel.
Sollu.
Daha loot yapacak o. Bir kişi gördün değil mi?
Aynen tek dört.
Bir bir.
Zaten sayı dört.
Gel. Gel abi. Direkt alalım bunu. Artık şunu da vurup buradan çıkıp gitmek istiyorum. Girdim. Onu çıktım çıktım.
Oyun cızladı var ya.
Bitiremez. Bitiremez. <gasps> Oğlum.
Benim anlık oyun cızladı var ya.
Titredim, Kur'an çarpsın.
<chuckles> Gittik dedim.
Ananı avradını.
Cızladı böyle bir.
Thank you.
Aa, manyak eleman. Vallahi manyak. Arkadaşlar on iki kille buradan vedalaşıyoruz. Daha oyunda yirmi beş kişi daha var. Sıkıntı yok. Hemen serisinden aracı bulup gelelim.
Şu garajdan araba alalım.
Araç buluruz ya.
Garajdan alırız ya.
Yolda araç. Olur, o da olur.
Oyunda bir yüklenmeme sorunu var bu arada var ya.
Evet, evet, evet arkadaşlar bakın indik oradan, hala yollar yüklenmedi. Oğlum bir gariplik var ama. Oh, kastı. Hissettin mi?
Aynen.
Kardeşim aldın mı zehri? Sağ veya sol dola.
Şurada motor var ya.
Watch out!
Arabayı almışlar o zaman.
İçeride adam olabilir bu arada.
Şadi. Buggy ile mi devam ediyoruz?
Gitmiş ya.
Aa yo almamışlar.
Ee,
Almamış mı? Kapı açık mı şu an abi?
açıyorum.
Yok yok açık.
Sedan'ı aldım.
Kardeşim bu ne anasını? Gel abi. Okey sen de.
Ve sen de çok hoş be.
Bence Myzex aracı sen al ama gene de sen bilirsin. Abi Tokyo'ya doğru çık. Solda bir Cooper gördüm.
Aynen aynen. Spam.
Okey. Arkadaşlar seri bir şekilde şimdi Skull'un tepesini alacağız. Orada yüzde yüz doldur zaten. Toki'nin dolu olmadığı gün gün değil.
E?
Vallahi gün değil.
Oyunun bittiği gün. <chuckles>
Aynen öyle. Sol üstte olabilir.
Oo, kastı zaten.
Salt, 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 salt.
Tamam, Toki dolu.
Aldın sesi. Aynen. Açıktan mı geliyor ses?
Büyük binadan geliyor bence.
Tamam dur abi burada.
Fişek atmışlar zaten.
Abi. Abi atsana bana kit.
Arkamızdan fişek attılar.
Kit, kit lazım. Kit, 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 kit. Myzex şu aracı kullan kanka.
Açıkta bu arada, çatıda A F K
Geliyorum,
Watch out!
duruyor.
geliyorum. Bekle, alacağım onu. Nerede o?
Tam beni buradan aldın. A!
Buradan gördün mü?
Adam ışınlandı içeri. O neydi öyle?
O ne lan?
Adam ışınlanıyor.
Aa! Harbiden ışınlanıyor lan.
Oynayalım mı?
Help!
Aa, aa, aa. Tamam çeksin çeksin.
Hayır ya, satamam.
Işınlanmam var, ışınlanmam var. Oğlum o ne lan öyle?
Bayağı yedi de.
Aa, çok garip.
Anlamadım ki.
Oğlum adam zikzak çizdi önümde. Allah, çok garip valla. Benim
İyi
Bizim oyunlar mı bozuldu
loot'a
çok kastı.
sende?
loot'a smoke atsanıza. Geleceğim abi oraya.
Tamam. A, arkadan adam geldi. Üç kişi.
Dikkat et. Dikkat et.
Değil.
Ben de onları arkalayayım mı?
Bize çok yakın zaten.
Info ver, info ver, info ver. Infoyu koy.
Tam önümüz.
Düşmeyin. Çok iyisin. Ha bunlar gelmiş. Tamam geliyorum, geliyorum. Azıcık dayan.
Can az. Son bir zaten.
Hay Allah'ım canı çok az ya.
Ah be. Arka vuruyor bizi ya. Arka salsa bir.
Adamını kaldırıyor.
Watch out!
Ağaçların olduğu yerde.
Tam önümüz zaten.
Canı da az.
Marked a location.
Aynen burada.
Baydım, baydım.
Tamam, ikisi de baygın.
Çektim ikisini. Toki denedi bana.
Toki'ye dikkat et. Toki görüyordu. Tamam, biz safe'iz.
Tamam geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Oynayacaklar ama. Aa vallahi oynuyor.
<unintelligible>
Birinizi tutarım, birinizi tutarım.
Haydi sağ.
Dur.
Geldi yakın.
Çık. Nerede bu?
Sollu geldi. Bu tarafta bir yerde şu an.
Marked a location.
on üç kill, iki bin üç yüz hasar. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Şimdiden videodan çıkmadan önce mutlaka like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanet. Bay bay.